Kiralık dairelerdeki fiyat artışının sebepleri gençlerin ayrı ev tutması, ayrı yerde yaşama düşünceleri taleplere dönüşüyor. Sonra ekonomik açıdan her şeyin fiyatının artmasıyla ev kiralarında artırma, ev sahiplerinin ev kiralarını artırma düşünceleri. Sonra da imalatın az olması, yani inşaat sektörünün istenilen seviyede olmama işi, işte inşaat malzemelerinin fiyat artışları sebebiyle müteahhitlerin imalatı azaltmaları kaynaklı diyebiliriz. Kiralık ev bulmadaki zorluklara gelince işte kefillik süreci, evini kiraya vermek isteyen herkes kefil almak istiyorlar. Bu süreç bir zorluktur. İşte nasıl söyleyeyim, işte illa kiracımız memur olma düşüncesi gibi bir düşünceye sahip birçok insan var. Bu bir zorluktur. Aslında yani ev sahipleri işte sanayicidir, memurdur, çalışandır, bu şekilde ayrımların olması bir sorundur diye düşünüyorum. Konya'da kiralık dairelerle ilgili en çok talep edilen bölgeler yani muhtemelen üniversiteye yakın bölgelerdir diye düşünüyorum. Daha sonra yani biraz daha böyle elit kesim diyecek olursak da Meram bölgesi bizim Şefikcan, Selçuk mahallemiz, bu bölgedeki dairelere çok ciddi talepler var. Fiyatları ise 20 bin lirayla 30 bin lira, 4+1'lerde ise 35 bin lira gibi rakamlar söz konusu oluyor. Yani burada çalışan eşi memur, kendi memur, düzenli bir geliri olan ailelerde bu bölgeler daha çok talep ediyorlar. Onlar için de işte çift maaşlı oldukları için biraz ödeme konusunda sorun yaşanmıyor. Ev kiralarının düşüşü tamamen imalatın, inşaat sektörünün canlanmasıyla alakalıdır diye düşünüyorum. Yani bu sektör canlandığı takdirde mutlaka bu kiralardaki azalmalar onunla alakalıdır diye düşünüyorum. Kiralarda bir düşüş söz konusu var, evet. Şu anda kaloriferlerin yanması, yani boş duran evlerdeki kaloriferlerin yanması ne yapacaktır? Ev sahibine külfet olacağı için biraz daha fiyatını düşürerek Bir an önce kiraya vermek istemelerinden dolayı fiyatlar biraz geriledi. Biz de fiyatların gerilemesini çok istiyoruz. Hem ev sahipleri için hem de ev tutmak isteyenler için orta bir rakamın olması en uygun olan diye düşünüyoruz. Ev alırken en çok dikkat edilecek konulardan birisi takyidatlı tapu kaydı. Yani emlakçınıza gittiniz, emlakçınızla bir ev pazarlığına girdiniz. Mutlaka ve mutlaka pazarlık esnasında sözleşmeye imza atmadan önce satıcının takyidatlı tapu kaydını getirmesini mutlaka istemeliyiz. Çünkü takyidatlı tapu kaydının üzerinde satılan daireyle ilgili haciz var mı, ipotek var mı, mahkeme süreci var mı, bu süreç ne aşamada? Bunlar tamamen takyidatlı tapu kaydında çıktığı için önce bu takyidatlıyı alıp ondan sonra süreci devam ettirmek, karşılıklı sözleşme yapıp sözleşmenin şartlarına da uymak gerekir diye düşünüyorum.